Merhaba arkadaşlar, ben Neslihan Aydın. Daha önceden bununla alakalı video çekmiştim. Bir danışanımızın bilekliği böyle dağılmıştı ve yeni anahtar teslim ve yeni bir yaşama başlamıştı. Bana da tamir için gelmişti. Aynı paralellikte benim hayatım da değişti. Daha önceden var olan evimizden taşındık. Yeni bir eve taşındık. Şu anda dağınık çünkü toparlayamadım. İşler yoğun. Yani hani size uyumladığım şeyler evet sizin yaşantınızda yeni şeyler getiriyor. Fakat aynı paralellikte size olan şeyler benim hayatıma da aksediyor. Benim hayatıma da yenilikler getiriyor. Bu sebepten dolayı Triskelion 12 çakra bilekliği ya da Triskelion 12 çakra kolyesi ya da Venüs Sonsuz Aşk ya da Uğur anahtarlıkları, size uyumlanan anahtarlıklar sizin niyetleriniz olduğu gibi size yaptığım niyetler aynısından benim hayatıma da aksediyor. Yani hem siz iyileşiyorsunuz hem benim hayatım iyileşiyor. Öyle birbirimize katkımızı paylaşmak istedim. Herkese şifa olsun. Yeni siparişleri Eylül ayında almaya başlayacağız.